Herkese selamlar. Motorum için çok güzel ciciler aldım. Sıfır bir motor aldığım için ne yazık ki garanti kapsamından çıkmasın diye elektronik aksesuarlar kullanamıyorum. Ama kullanabileceğim elektronik olmayan aksesuarlarla da motorumu güzelleştirmeye çalışıyorum. Bir süre önce AliExpress'ten getirmiş olduğum bir elcik koruma var. Bu elcik korumaları aslında daha ziyade bildiğim kadarıyla BMW motorlarda kullanılıyorlar. BMW GS'te kullanılıyor. Yine Africa Twin gibi Adventure Honda motorlarda kullananlar var. Linkini de yine videonun altına bırakırım. Şöyle çok güzel Vexo çantalarım var. Bu çantaları da N11'den aldım. Oldukça makul fiyata. Ne yazık ki store ile ilgili problem var. Bunun linkini paylaşsam da store olmadığı için alamayacaksınız. Daha önce motorum için Dureis'ten koruma demirleri almıştım. Bunlar birazcık daha Africa Twin gibi motorlarda kullanılan ve motor bloğuna kadar inen bir koruma demiri modeli. Buna yakışacağını düşündüğüm yine sağlı sollu kullanabileceğim bir çift çantam var. Şimdi bunları montajlayacağım. Önce çantalarla başlayayım. Çantaların daha hızlı biteceğini düşünüyorum. Bunun yeri neresi olmalı? Burası olmaz. Muhtemelen burası olacak. Peki bunu nasıl takacağız? Bir bakalım. Şurada askı aparatları var. Evet, çantamız böyle. Bu böyle buradan kayar. Kaymaması için sanırım şurayı tutturacağım. O yüzden buraya devam edebilirim böyle. Tabii bunda birazcık benden daha becerikli olmanızı umuyorum. Çünkü beceremedim resmen. Yes. Çantamızın üst tarafı oturdu. Şimdi sıra alt tarafta. Şöyle biraz rahatlatırsam bu da gayet yakışıklı duruyor. Şimdi diğer tarafı bağlayalım. Bu açıdan birazcık daha yakından çekmeye çalışacağım. Yani çantayı aslında şuraya tutturuyorum. Buraya tuttururken kemer kısmını, şurada iki tane tokası var. Bu iki tane ipi var. Arka taraftan çantanın iplerini buradan geçiriyorum. Alt taraftaki ipi şuradan geçirip yine buradan bağlantıyı sağlıyorum. Evet, şimdi bu şekilde açtım. Birincisi buradan geçirdim. Sonra çantanın arkasındaki köprü olarak tabir edeceğim delikten geçirdim. Şimdi buradan geçiriyorum. Sonra çantanın yanındaki köprüden geçiriyorum. Ve artık aslında çantam buraya tutundu. Çantam buraya tutunduğu için Yüzüklerden her ikisinden birden geçiriyorum. Sonra sadece üst tarafta bir tanesinin üstünden diğerinin içinden geçirip bırakıyorum. Çantam şu anda aslında buraya tutundu. Peki bu tutundu ama buraya tutuyor mu? Tutmuyor. Ne yapacağız? Yine üst taraftaki şu klipsin tokasını kullanacağız. Tokayı kapatıyorum. Evet, çantam artık buraya yeteri kadar tutunur vaziyette. Sonrasında ince ayarlarını yine yapmaya çalışacağım. Şimdi gelelim yine alt tarafı bağlamaya. Bakın alt tarafı bağlarken burası zaten basit. Buradan geçirdim. Sonra yine buradaki köprüden geçirdim. Köprüden geçtikten sonra üst tarafı bağlarken iki tane demire bağlantı yapabiliyorken burada karşılığı yok. Burada karşılığı yok ama üst taraftaki demirin motor bloğuna bağlandığı, motorun şasisine bağlandığı kısımdan yararlanıyorum. Yine çantanın kendi ön taraftaki köprüsünden geçiriyorum. Çift yüzük. Sonra ilk yüzüğün üstünden ikinci yüzüğün içinden geçirip ayarımı sıkılaştırıp bırakıyorum. Dava budur arkadaşlar. Evet, çantalarımızı da içleri boş olduğu için şöyle göstermeye çalışayım. Sıra geldi elciklere, elcik korumalara. Çok problem olacağını sanmıyorum. Uç tarafta bir topuzu tutan, koruma takozunu tutan bir yıldız tornavida ile açılan bir vida var. Küçük bir tornavida ile başlıyoruz. Eğer korkulan olursa yapılacak en güzel, en mantıklı hareket bu işi bilen birine devretmek olacak. Tabii o da muhtemelen biz başladığımız için birazcık bize kızdığı için <laughs> biraz fazla paramızı alabilir. Sanıyorum kendi milleri var. Onlar şimdilik içerisinde kalsın. Bir bakalım elciğimizi deneyelim bu şekilde. Burada başka malzemeler de var. Bunlar nereye gelecek? Şöyle oturuyor gibi. Evet. Bunun içerisinde bir tane yuva var. Bu buraya neredeyse tam oturuyor. Peki buraya tam oturuyor mu? Yani bunu böyle yapıp bunu böyle yaparsam Bunu böyle yapamam. Çünkü bu içerideki mile oturuyordu az önceki. Ha, bunu kaldırırsam bu buna oturuyor. Oturuyor ama sadece şöyle bir boşluk kalıyor gibi. Bakalım. Bir de bunun aynayla bağlantısı var. Evet, birazcık kolaylaştırdı. Ama bu buraya nasıl olacak? Şimdi şu parçaya bakıyorum. Vallahi sanki şöyle oturacak gibi. Ay, en sevmediğim kısma geldi. En sevmediğim kısım burası. Bunu yaparken çok dikkat etmek lazım. Çünkü anahtar elinizden kayarsa, anahtar elinizden kaydığında takozu ya da şuradaki el freni sistemini çizebilir. Motorumuzda çizik zaten olsun istemediğimiz bir şey. Evet, ters vidaymış üstteki. Aynamızın düşüp kırılmasını istemeyiz. Hatta ve hatta çizilmesini dahi istemeyiz. O yüzden mümkün mertebe tutarak full dikkat. Evet. Ayna bizle beraber şu anda. Şimdi normalde şöyle bir aparat çıktı içerisinden. Bu aparatın dışında şöyle bir pul var ve şöyle bir vida var. Bu pulu buraya geçirdiğimde diğer taraf, ha, bunu buraya sıkar. Anladım. Şöyle ki pulu şuraya getireceğiz. Bunu şuraya getireceğiz. Yani şu vaziyete geldi. Umarım net gözüküyordur. Evet, buraya alyanla daha da sıkacağım. Bu da buraya geldi. Açısı bu diye anlıyorum. Vallahi oldu gibi. Aynayı üstten montajlayacağız. Hava iyicene karardığı için artık çekimlerimizi maalesef ki flash'ta yapacağız. Problem değil. Zaten sol tarafı taktık. Sol tarafı takarken şuradaki parça beni çok zorladı. Üstteki dişli ters. Bakın burası şu anda açık olduğu için elle çıkartabiliyorum. Birazcık zorladı beni. Ve şurası Hallolduğuna göre artık burayı sıkıştırabilirim diye düşünüyorum. Aynamızı takalım. Ya burayı neden buraya taktım? Çünkü şurada kalsaydı üst tarafta bir körüğü var aynanın. Hemen alt kısmında. Şuradaki körük buraya kadar inecekti. Şu alttaki metal kısım gözükecekti ve bence hiç de hoş olmayacaktı. Ya belki çok dikkat çekmez ama en azından ben biliyorum. Bana kötü gözükecekti. Şimdi normalde böyle çevirmem lazım ya, böyle çevireceğim. Çünkü bu ters diş. Evet, bundan daha fazla gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü şurada bir sıkıştırma vidası var. Şimdi onu şöyle ayar için kullanacağım. Evet, bence tamam. Körüğü de indirdik. Herhangi bir sorun yok. Şimdi hemen hızlıca diğer tarafı da yapacağım. Diğer tarafı yaparken de yine sizi diğer tarafa alayım ama orayı hızlıca yapacağım. Hızlı geçeceğim. Burası bu kadar sık olmak zorunda mı bilmiyorum ama herhalde zorunda. Evet, daha fazla kasmadan bir de lokmayla deneyelim. Şu anda 14 lokma yok ama 15 lokma belki iş görür. Ben mi güçsüzüm acaba? Yok, güçsüz değilmiş. O çok güçlüymüş. Diğerini lokmasız sökebildim ama bence lokmasız sökmemek lazım. Lokmayla daha güvende. Bu sanıyorum 3 numara alyan.
Üstten aşağı bu iş tamam. Ne yazık ki fazladan parça arttırdık. Bu konuya tekrar bakacağım. Gerekiyorsa tekrar da takacağım bunları. Şu anda parça arttırmış vaziyetteyiz. Çünkü şu parçalar bununla beraber geçmiyor ne yazık ki. İşlem tamam gibi gözüküyor. Video çekimimizi en son yaparken artık hava kararmıştı. En son elciklerimizi montajlamıştık hava karardığında. Çantaları zaten gündüz gözüyle de görmüştük ama hem çantalar hem de elcikler tamamlanınca motosiklet farklı bir havaya büründü benim için. Elcikleri montajlarken şöyle bir şey yapmıştım. Elciğin plastik dokusunun, yani o yumuşak tutma dokusunun bittiği yerde topuzlar başlıyor normalde. Ben geçen sefer montajlarken tam bu noktada topuzları çıkartıp elciği orada başlatmıştım ve topuzları dıştan takmıştım. Değişiklik yaptım. Plastik aksamı dışa alıp topuzu tekrardan, orijinal topuzunu tekrardan içeriye aldım ve elciklerle beraber gelen alüminyum parçaları da en dıştan buraya montajladım. Bu haliyle benim çok hoşuma gitti. Artık sürüşlerim daha keyifli olacak. Siz de bence eğer motorunuz için bir şeyler yapmayı düşünüyorsanız geç kalmayın.